Hepinize merhaba. Yeni bir JAAS seansı ile birlikteyiz. Bugün annemizle ilişkimizin arındırılması ile ilgili dosya açacağız. Hepinize şimdiden şifası oldu, oldu, oldu. Evet, başlıyorum. Yalnız olduğunuz sessiz bir ortamda oturur vaziyette seansı yapmanızı öneriyorum. Gözlerimizi kapatalım. Derin bir nefes alalım. Teslimiyete geçelim. Omuzlarınızı hareket ettirebilirsiniz. Yavaşça. Bedeninizi gevşetin. Rahatlayın. Odağınızı nefesinize verebilirsiniz. Bir derin nefes daha alalım ve verelim. Omurgamızın ön yüzünde ilahi hattımız olan ışık tüpünün içine derin bir nefes alarak girelim. Işık tüpü çok güvenli, tamamen Yaradan'ın saf sevgisi ışığı ile dolu. Burada güvendesiniz. Burada çok huzurlusunuz. Bir nefes daha alarak tüpün aşağısına doğru inin lütfen. Tamamen teslimiyetteyiz. Gözlerinizi açabilirsiniz. Açılış duasını okuyorum. Sevgili Allah'ım, çocuğun bu seansı, bu videoyu izleyen herkesi sana havale ediyorum ve onların yükselişe giden yolunu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürülmemizi talep ediyorum. Bu seansı izleyen herkesin annesiyle ilişkisinin istediği gibi olmamasının, annesiyle ilişkisindeki sorunların arındırılmasını talep ediyorum.
Senden bunların kaynağına götürülmemizi talep ediyorum ki, bunları yaratılmış oldukları yerde, zaman içerisinde geriye ve ileriye doğru, tüm realitelerde ve zaman uzay sürekliliklerinde bu seansı izleyen herkesin ruhunun en yüksek iyiliği için ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Bizim değil senin iradene göre olsun. Teşekkür ederim. 3 tık. 3 tık dediğim zaman iki kaşınızın ortasına herhangi bir parmağınızla nazikçe 3 kere tıklayacaksınız. 3 kere nazikçe vurun lütfen. Tık tık tık. Bu yüksek benliğinize seansta çıkan maddeleri anladığınızı ve teşekkür ettiğinizi ifade edecek. Seans bunun üzerine kurulu. Ben zaten size gerekli hatırlatmayı yapacağım. Şimdi ilk önce işlem dosyalarını kas testiyle sorup maddeleri okuyacağım. Onları bitirdikten sonra etkilerin kaynağına gideceğiz. Ve sonra da sırayla ilerleyip arınmaları yapacağız. Ve ondan sonra seansımızı yönlendirmeye göre bitireceğiz. İşlem dosyası var mı? Evet. Beden dosyası. Beden dosyası, beden devası ve onun istikrarını etkileyen meseleler. Beden devası bir doğa varlığıdır ve kendine ait bir yüksek benliği, amacı ve misyonu vardır. Geçmişten gelen uygun olmayan dersler taşıyıcı kabı dengesizleştiriyor. 3 tık lütfen. İki kaşınızın ortasına nazikçe parmağınızla 3 kere vuruyorsunuz. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Bahaneler, kişinin uygunsuz davranışlarını haklı kılmak adına edindiği duruş veya savunmacılık. Onaylanmıyorum, hiçbir değerim yok. 3 tık lütfen. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Yadsıma, yeteneklerimizi ve gerçeğimizi nasıl olumsuz bir hale getiriyoruz? Tacizin yadsınması. 3 tık lütfen. Burada taciz fiziksel veya ruhsal olabilir, psikolojik olabilir. 3 tık. Evet, reddetme, kişinin yeteneklerini, öz kaynaklarını veya gücünü içinden dışarı çıkarıp onu çevreleyen alana yerleştirmesi etkisi.
İçsel rehberlik 3 tık. Şimdi lütfen gözlerinizi kapatın. Hayalinizde çevrenize baktığınızı düşünün. Ve bir şekil göreceksiniz. Bu şekli niyetinizle içinize davet edip kendinizi bütünleştirin. Hiçbir şekil göremiyorsanız da orada bir şekil olduğunu varsayın. Sevgili Allah'ım, bu şekli benimle bütünleştirmeni talep ediyorum. Teşekkür ederim diyerek bu işlemi gerçekleştirin. İşlem tamamlandı. 3 tık. Başka işlem dosyası yok. 3 tık. Şimdi söz konusu etkinin kökeni kaynağa geldik. Maddeyi soruyorum tekrar kas testi ile. Dördüncü sıradan bir madde geldi. Dördüncü çeyrek. Bu çeyrekteki maddeler blokajı yaratan dışsal koşullarla ilgilidir. Ölüm perdesi, kapanış isteyen bir ruh, 3 tık. Kapanış isteyen ruh bunu elde etmek için yaşamınıza dokunuyor. Burada kim olduğunu, hangi ruh olduğunu bulmak zorunda değiliz. Önemli olan arınmaları yaparak etkiyi kaldırmak. 3 tık. Kaynağı yaratan kriz durumu, olguyu bulacağız. Kandırma, diğerlerinin kişinin kim olduğunu, ne olduğunu, gerçekte ne yaptığını bilmemesi. 3 tık. Başka olgu yok. 3 tık. Travmanın ruha bıraktığı etki, ruh tepkisine geldik. Kriz kişinin karizmasını onarılmaz şekilde lekeledi. 3 tık. Şimdi arınmalardayız. Kaldırılan etkilerin yerine olumlu niyetleri koymaya yönelik kolaylaştırıcı işlemler yapılacak. Suyu kutsa ve her bir çakranın içine birikmiş tüm acı ve travmaları arındırmak üzere her bir çakraya serp. Şimdi lütfen gözlerinizi kapatın. Bir su hayal edin. Gözünüz önüne nasıl geliyorsa varsayabilirsiniz. Bu suyun melekler tarafından, Yaradan tarafından kutsandığını hayal ederek çakralarınızdaki birikmiş tüm acı ve travmaları arındırmak üzere çakralarınıza serptiğinizi hayal edin. Gözlerimiz kapalı kalsın.
Bu kutsal su ile çakralarınızdaki acılar, travmalar hepsi tamamen arınıyor. Bütün çakralarınıza serptiğinizi hayal edin. Ve o suyla acıların, travmaların aktığını, gittiğini, Yaradan'ın ışığına gönderildiğini hayal edin. İşlem tamamlandı. 3 tık lütfen. Başka arınmamız var. Evet. Sezgisel bir kart çekeceğim. Büyük Arkana Tarot kartından. Bunu kas testiyle tespit ettim. Evet, şimdi bir kart çekeceğim. İmparatoriçe. İmparatoriçe Büyük Arkana'da 3 numaralı kart. Yaratıcılık, verimlilik, doğurganlık, evlilik, mutlu bir yuva, estetik seçicilik, güzele değer verme, doğa sevgisi, doğadan alınan ilham, yeni iş ve kariyerde olumlu gelişmeler, rutinliğin ortadan kalkması, verim, bolluk, bol kazanç, maddi zenginlik, ödül ve armağan, duygusal doyum ve güvenilen bir ilişki, başarı ile sonuçlanacak bir işe girişmek. Bunun enerjisini şimdi size Yaradan'dan yüklenmesi için talep ediyorum. İşlem tamamlandı. 3 tık lütfen. Diğer arınma maddesi, kişinin kaynak adına taşıdığı bütün sorumlulukları geri gönder. Bedenin ve takımın da aynısını yapmalarını sağla. Kaynağa uygun enerjetik bilgi gönder. Şimdi kaynak kapanış isteyen ruhtu. Gözlerimizi kapatalım. Bu kaynak, bu ruh adına taşıdığınız bütün sorumlulukları geri gönderin. İçinizden Kaynağa ait sorumlulukları geri gönderiyorum diyebilirsiniz. Bedeninizin ve takımınızın da aynısını yapmasını sağlayın. Yine aynı şekilde bedenim ve takımım kaynağa ait bütün sorumlulukları geri gönderin deyin. Ve kaynağa uygun enerjetik bilgiyi gönderdiğinizi hayal edin. Sevgili Allah'ım, bana bunları yapmam için yardım et lütfen diyebilirsiniz. İşlem tamamlandı. 3 tık. Başka arınma yok. 3 tık. Çözülüm sağlandı. 3 tık. İşleme süresi var. 3 tık. Hafta. 3 hafta işleme süresi var. 3 tık. İşleme süresi bu seansta öğrenilen bilginin işlenmesini alacağı zamandan bahsediyor. Devam seansı var. 3 tık. Ev ödevi var. 3 tık. Kas testi ile hangi renge ihtiyaç olduğunu sor. Ve bu rengi bedeninizin içine çekeceğiz. Evet, şimdi rengi soruyorum. Mavi. Koyu mavi. 3 tık. Bedende bu rengin nereye çekileceğini soracağım. Baş kısmı, boyun kısmı, kollar, bacaklar, üreme organları, iç organlar, kalp, iç organlar, ayaklar, 3 tık. Bunu isterseniz şimdi de yapabilirsiniz. Daha sonra da yapabilirsiniz. Bir gün içinde olabilir. Gözlerinizi kapatıp koyu mavi rengin ayaklarınıza doğru çekildiğini, bu rengi ayağınıza çektiğinizi hayal edin. Ve daha sonra Tanrı'dan, Yaradan'dan bu rengi saf beyaza dönüştürmesine izin verin. Saf beyaza dönüştüğünü hayal edin. Başka ev ödevi yok. Kutsamalar var. 3 tık.
Ruhsal uyanıştan gelen şifalanma. 3 tık lütfen. Başka kutsama var mı? Evet. Hafifleme, mizah anlayışı, berraklık, içsel rehberliğe güvenme. 3 tık. Başka kutsama yok. 3 tık. Kapanışa geçiyorum. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Bu yüzden gözlerinizi kapatın ve taç çakranızı açın. Başınızın üzerindeki ruh yıldızından gelip tepenizden içinize akan Yaradan'ın sevgisini hissedin. Onun içinize akmasına ve ilahi hattınızı, beden devanızın ilahi hattını ve tüm çakralarınızı doldurmasına ve böylelikle onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine ve hizalamasına izin verin. Onun her hücrenizin içine akmasına ve onları kusursuz tanrısal mavi kopyalarına geri döndürmesine izin verin. İçinizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerinizi de doldurmasına izin verin. Şimdi Tanrı'ya, meleklerinize, öğretmenlerinize ve rehberlerinize teşekkürlerinizi sunun. Yüksek benliğinize, bedeninize ve onun yüksek benliğine, takımınıza ve beden devanızın takımına teşekkürlerinizi sunun. Derin bir nefes alın ve teşekkürle kalbinizden nefesinizi verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın ve ızgaralarınızın güncellenmesini talep ediyorum. Varlığınızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve sizin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. 3 tık. Seansımız bitti. Devam seansı çıktı. İşleme süresi 3 hafta. Devam seansını 3 hafta sonra yapıp YouTube'a yine yükleyeceğim. Siz de bu 3 hafta boyunca bu konuyla ilgili bir JAAS seansı yapmayın, almayın. Hepinize şifası oldu, oldu, oldu. Hayatınıza güzellikler, mucizeler, ferahlık, iç rahatlığı, kendini sevme, kendini kabul getirmesi için neler mümkün? Görüşmek üzere, hoşça kalın.